Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pokemon Santa. Bugün internet oyunları... Aa, ben Pokemon Santa değil. Ben MLG Gamers TR'ın kanalın adı değişti. Evet, bugün internet oyunları serisinde tek bölümlük oyununu oynayacağız. Yani <laughs> bu ada bak. Şurada linki var zaten, oradan bakarak yazarsınız. Oyun tek bölümlük arkadaşlar. Sesi biraz kısayım. Şimdi ok tuşları gerekli diyor arkadaşlar. Oyun hep aynı bölüm ama kontroller falan farklı oluyor hep. Hep dosdoğru olmaz. Aynen, hatırladım bunu. Ters gidiyorsunuz ve alt tuşuyla zıplıyorsunuz. Alt tuşla yani. Alt ok tuşuyla. Yapmadan önce biraz işine anlamadım. Tamam. Bunu da mesela kafa basmayacaksınız ona. Ne? Ha. He. Serbest düşme hareketi. Zıp zıp zıplayan zıp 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 zıp. Oyun çok zor. Gördüğünüz gibi. Oyunu bir kere bitirdim. Şimdi 3 kere ölmüşüm. Ne? Nasıl ya? Hatırladım. Burada da dikenler sizi zıplatıyor. Jump boost veriyorlar. Şuradaki turunculara basmaya çalışıyorsunuz. Evet. Hatırlamıyorum ki ya. Aynen. Oradaki turuncu, oraya turuncu koymuşlar arkadaşlar. Oradan zıplayarak geçemiyorsunuz. Oraya geçmek için ne yapmamız gerekiyor acaba? Ha, geçtim. İşte abiniz ata. Ha, lafa. Ok kontrolü ha. Ok kontrol derken arkadaşlar mouse kontrolü demek istiyormuş. Bunda da bitirmeyeceğim arkadaşlar oyun tamamen. Çünkü oyun bir saat falan sürer yani. Bu siteye özel bir oyun, bir bölümü de var bunun. Herhalde bu oyun bu siteye özel zaten. Oyun kuzusu diye. O bölüme geldiğimde bırakırım çünkü siteyi yenilemem gerekiyor.
Orada bırakırım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımızın adı değişti. MLG8 diyor. Artık alışmam lazım. Bildiğiniz gibi, hatırladığınız gibi en başta da yanlışlıkla Pokemon Dostlar dedim. <gasps> Geri yok, geri yok arkadaşlar bunda bakın. Bakın geri dönemiyoruz. Alçak duruş. Zıplamak yasak. Bu çok kolaymış be. 23 kere ölmüşüm. Sağ sol, sağ sol. Tamam anladım. Sağ sol, sağ sol, sağ sol. Bundan sonra hangi oyunu oynarım acaba? Sağ sol tuşuna basarak ilerletiyorsunuz arkadaşlar. Hızlıca sağ sol, sağ sol başlıyor. O yüzden. Muhtemelen ne? Mucizevi bir zıplama hakkımız vermiş. Hop. Yenileme zamanı. What the? Bu muydu? He, buydu arkadaşlar. Şimdi yeniliyorsunuz. Zaten orada başlayacağız. Aslında oyunkutusu.com'a gelene kadar oynayabilirim. Aynen. Şimdi açıldı bakın. Burada direkt F5'e de basabilirsiniz. Ne? He. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere tıkladığımda zıplayacaksınız olmuş. Ne? Hiçbir şey için üzülme. Bir şey yoktu bunda. Siz ha düşüyormuş. Burayı hatırladım. Burası çok zor. Burası en zorlandığım bölüm. Aa, düğme gitti be. Ha tamam hatırladım. Ölmemiz gerekiyor ama. Tamam şimdi. Evet. Kekeleyerek. Çok zor. Yavaş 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 gidiyorsun. Bakın zaman da kekeliyor herhalde. Bakın zaman 2-2 gitmeye başladı. Yok, oraya ulaşılmıyormuş. Bence ben burada bir öleyim. 20. bölümde bitireyim veya ya. Kaç dakika video kaç dakika olmuş? Ay video da çok kısa olmuş. 10 dakika olsun bari video. Şu an. Evet arkadaşlar Pokemon'uz. Evet arkadaşlar geri döndüm.
Bu kekeleyerek geçtikten sonraki bölümü geçtikten sonra bitecek. Oyun kasmıyor arkadaşlar. Oyunun bu bölümün amacı bu kekeleyerek yani. Yavaş yavaş. Bakın kapı bile yavaşçacık açılıyor. Bildiğiniz gibi kekemeler. Kolay. Kolay diyor. İşte o da bunun, bu da onun. Hafızan yerinde mi? İşte şimdi yandık. Kapı var mı ki orada? Açıkmış kapı. Ay kapalıymış. Tamam, açıldı mı? Evet açılmış. 25'e kadar gidebiliriz. Kırmızılar. Kırmızılar anti yer çekim bloğu herhalde. Hayır. Bir de dikenlerin olduğu yere koymuşlar ya pembelere. Ya ölüp duruyorum. Hadi. Tamam. Evet, yer çekimine yansıtılır. Klavye hareketler. What the Ne? Ne? O ne be? Klavyenin merkezi. Bunlarla aynı. Klavyenin ortasındaki tuşlarla oynuyorsunuz. T, F, G ile büyük harf. Caps'la. Caps Lock açacaksınız yürümek için. Basılı Caps'e basılı tutacaksınız. Dokun, hisset, anla. Ne? Dokun, hisset, anla. Dokun, hisset, anla. Ha, hiçbir yere dokunmadan gideceğiz. Anlamadım. Dokun, hisset, anla, dokun, hisset, anla, dokun, hisset, anla. Bunun anlamı ne? Bunun anlamını bilen var mı?
Ne? Ah, açıldı. Tam açılmıştı. Anlamadım ben hala bu bölümü de. Boş verin. Ha, 25 dakika olmuş. Son bölüm yani. Ha, açıldı. Yoksa o mu? He. Hayır, o da değilmiş. Değil. Anladım. O oyun kuzusu.com'a kadar gelene kadar. Tamam. Bu sayfayı beğenmemiz gerekiyor. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Bakayım arkadaşlar ne videoyu durdurduğumda bile öyle söyledim bakın. Alışmam lazım. MLG Skills TR'dan hep hoşça kalın. İyi seyirler. Hoşça kalın.